Merhaba arkadaşlar. Daha demin video çekmiştim karla ilgili. Onu yükleyeceğim. Bunu da yükleyeceğim arkadaşlar YouTube'a. Ee, ilk başta onu izleyeceksiniz. Sonra bunu. Evet. Sizin için şimdi karda koşacağım. Başka bir yere geldim. Bir, iki, üç. La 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 la. La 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 la la. La la la. La la la. Allah. Çok zor. Arkadaşlar kar çok fazla yağdı. Mezarlığa bakıyorum şu anda da. Mezarlık kapkarla kapanmış. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir ani hareketle kameramanı öldürebiliriz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar. Allah. Gördüğünüz gibi kara batmış durumdayım. Neyse videoyu burada bitireyim. Kardan adam yapacağım zaten. Öbür videoda söylediğim gibi. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.